Koşarız, başarı durmayız. Çünkü biz hızlı ayaklarız. El ele, birlikte çalışırız. Çünkü biz hızlı ayaklarız. Çünkü biz inandık kendimize. Gözümüz tam hedefte. Koşarız, başarı durmayız. Çünkü biz hızlı ayaklarız. Çünkü biz hızlı ayaklarız.
Potansiyel.
Ha, ay, oh, Niye önüne bakmıyorsun Hasan?
Sen niye önümde duruyorsun ki?
Neyse. Sen hep aynı antrenmanı yapmaktan sıkılmadın mı?
Ne yapacağım ki?
Tatam.
Frisbee oynayarak mı? Gerçekten mi?
Normaldeki gibi oynamayacağız. İkimiz de yan yana duracağız. Frisbee'yi atınca koşup ona yetişmeye çalışacağız.
Heh, bu muydu? Ben frisbee'yi rahat geçerim.
Göründüğü kadar kolay değil. Benden söylemesi.
Tüm gücünle fırlat o halde.
Kolay değil demiştim. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
İkimiz de aynı hızda fırlatmıyoruz ama. Başka birinin atması gerek.
Ha?
Ee, biri beni mi çağırdı?
Ha? Kim attı onu? Orada olduğunuzu biliyorum.
Ee, hı?
Ha?
Ah.
Ee, şey, yanlışlıkla. <laughs>
Ha, a, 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 ne arıyorsun Bahar? Ee,
Ee?
Ee, şapkamı kaybettim ve benim için çok, çok önemli.
Onu biz de fark ettik.
öf.
Yardım edelim.
Hı? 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 Hı?
Hı?
Odana baktın mı?
Her yere baktım. En son uyumadan önce çıkarıp komodinin üzerine koymuştum. Sabah kalktığımda yoktu.
Aa, ha?
Hadi istop oynayalım.
Siz oynayın. Benim canım istemiyor.
Hadi ama Bahar, buluruz şapkanı. Okulda bir yerde sonuçta, üzülme.
Yok. Gerçekten siz oynayın.
Bu oyun kalabalık olunca güzel. Sonra birlikte arayacağız şapkanı, söz.
Peki, tamam.
<laughs>
O piti piti, karamela sepeti, terazi lastik, jimnastik. Biz size geldik, bitlendik. Dik dik dik, çorabımı dik.
Mete!
Zeynep!
Ha? Ha? Aa, stop. Kırmızı.
Ha? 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 Ha?
Eyvah!
Koşun!
Ha?
Biraz yavaş koşsanız ne olurdu sanki?
Hı. Hı.
Hmm.
Nasıl böyle bir atış yaptın Zeynep?
Hı?
Yetenek.
Yetenek.
Burayı acilen temizlemeliyiz. Süpürge. Ha?
Ha?
Ah! Yaşasın! Sonunda buldum.
Aa.
Şapkamı buldum. Çok teşekkür ederim. Şapkamı senin sayende buldum.
Aa, ben mi yanlış görüyorum yoksa Bahar birine mi sarılıyor?
Ah? Neyse, sağ olun.
Oyuna devam ediyoruz.
Antrenman için toplanın.
<laughs> Edemiyoruz.
Bugün farklı bir antrenman yapacaksınız. Ali, Yusuf, Zeynep, Hatice, Bahar ve Sevde, Mete, Hasan, Hakan, Merve, Salih, Fatma ve İbrahim.
Ha?
Mavi takım ve kırmızı takım.
Aa.
Ne için hocam?
Yerde sürüneceksin.
Neden böyle bir şey yapacağız hocam?
Her hareket farklı kaslarınızı çalıştırır. Değişik antrenmanlar yapmak sizi geliştirir. Bitiş çizgisini ilk geçen takım kazanır.
Ama bu haksızlık.
Bitiş çizgisini geçenin kazanması mı?
Hayır hocam, diğer takımda iki tane kürekçi var. Kolları güçlü, onlar kazanacak.
O zaman daha çok çabala Ali.
<laughs> Evet.
Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Madem kazanamayacağız, oyunu daha eğlenceli hale getirelim.
Nasıl yapacağız?
<laughs> İzle ve gör.
Ha? O, ı.
İşte bu kadar.
Hı? A.
Herkes yerini alsın. Başla.
Mete ve Salih'ten mükemmel bir çıkış. İkisi de son sürat ilerliyor. Özellikle Mete her zamanki gibi çok yavaş yarışıyor.
<laughs> Öyle mi?
Karşı takım yetişmek için çabalıyor ancak aa, Mete ve Salih buna izin ver.
Kazanan mavi takım.
Hey!
Evet. <laughs>
<laughs>
Ha? Ha.
Nasıl da düştüler tuzağa.
Hmm. Şimdi anlaşıldı. Tuzağa düştük.
Ben de zekam bunu daha fazla kaldıramayacağız. Gidiyorum.
Evet, ben de.
<laughs> Hı?
Hı? A, a.
Hı. Hı.
Oyunu kazandığınızı mı düşünüyorsunuz?
Hı?
Kazanmadık mı?
Kazanmak için rakibine zorluk çıkarmanız gerekebilir. Ancak bunu hileyle yapamazsınız.
Hı.
Rakip takımda iki kürekçi olabilir. Veya bazen başka bir rakip size göre daha avantajlıdır. Yapman gereken şey sınırlarınızı zorlamak, daha çok çalışmak, mücadele etmek. Hileyle belki bir iki oyun kazanırsınız ama bu size hiçbir şey katmaz. Hatta kaybettirir.
Hmm.
Hı hı. Hı hı.
Hı hı. <laughs>
Hı.
Koşarız, başarı durmayız. Çünkü biz hızlı ayaklarız. El ele, birlikte çalışırız. Çünkü biz hızlı ayaklarız. Çünkü biz inandık kendimize. Gözümüz tam hedefte. Koşarız, başarı durmayız. Çünkü biz hızlı ayaklarız. El ele, birlikte çalışırız. Çünkü biz hızlı ayaklarız. Çünkü biz hızlı ayaklarız.